Galatasaray'da durumlar karışık, sarı kırmızılı kulüp uzun zamandır sakatlıklarla boğuşuyor. Sakatlıklarla cezalı oyuncuları da ekleyen sarı kırmızılılarda kadro sıkıntısı da oluşmuş oldu. Kadro derinliği için ara transfer döneminde takviye yapmak isteyen Galatasaray rotasını belirledi. Galatasaray harekete geçti. Brezilya basını Moon BHDE yer alan habere göre, Galatasaray'ın PSG forması giyen Lucas Beraldo ile ilgileniyor. Sarı Kırmızılı yönetim oyuncuyu kadrosuna katmak için girişimlere başladı. Yine aynı haberde, Manchester United ve Flamengo'nun da Brezilyalı stoperi istediği ancak Galatasaray ya da Manchester United'ın 25 ila 30 milyon euro civarında bir teklif yapması halinde Brezilya ekibinin şansının olmadığı belirtildi. Sezon performansı, Lucas Beraldo, bu sezon PSG formasıyla çıktığı 13 maçta bir gol kaydetti. Güncel piyasa değeri 25 milyon euro olan 22 yaşındaki futbolcunun Fransız deviyle olan sözleşmesi 2028 yılına kadar devam ediyor.